Ruhi Çenet.
Allah çok şükür abicim ya. Hep beraber şu anda bir şükür edelim kendimiz durumumuza falan. De, hadi bakalım.
Onlar dünya üzerindeki en nadir sağlık sendromlarından biriyle doğdular.
ਉੱਥੋਂ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ। ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹਾਲਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਸੀ।
Bir mide, bir karaciğer, bir idrar kesesi ve bir anüsü
Abi ben bunu var ya düşünüyorum bazen böyle, yani gerçekten aklım bayağı böyle bay- bay- bazı yerlere gidiyor. Yani üzülüyorum tabii çok şükür de. İki tane kişi var burada, iki kişi. Ama bir kişi. Bak gecelerin gecelerin ferdi. Çok güzel bir şey söyledim. Bacakları kim yönetiyor? Ciddi söylüyorum ya. Şimdi şu sağdaki çocuk eleman ben geri geri yürümek istiyorum diyor. Pardon, bizim sağımızda. Bu eleman yok ben ileri gitmek istiyorum diyor. Ne oluyor o zaman? Ha, ortadaki kol yeni gördüm. Evet. Abi bu ne? Yani gerçekten
ortak paylaşıyorlar. Sohna ve Mohna Singh kardeşlerin kalpleri,
İnşallah bu soruya cevap vermiştirler.
akciğerleri ve beyinleri ise ayrı, şahıslarına ait.
So this leg is yours and this is yours.
My Mona. Yes.
What about the middle? When I touch, who feels?
Two, two.
You feel same?
Same.
So it's like when you draw a line from here, you are the uh, controller of this part and you control the other part.
Yes.
Okay, so you separate from that invisible line. Are you feeling this?
Yes.
You're not feeling it.
Aa, hissetmiyor ötekisi. Abi bu çok güzel bir video ya. Ben
You don't feel this? Never? Who is feeling this?
Same.
Same?
Yes.
Who is feeling this? Still same?
No same.
No same? You lost the sensation here.
Yes.
You have uh, same genital, genital?
Yes.
You feel same?
Same.
Hindistan'ın Delhi şehrinde yoksul bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldiler ve doğum sonrası terk edilince onları Pingalwara Derneği büyüttü.
ama abi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ne söylemeyeyim.
This is where you connect. Ama artık on dokuz yaşında birer reşitler. İşte burada ikisinin de omurgası paralel bir şekilde aynı kalçaya doğru uzanıyor.
Aa.
Kalınlığından iki tane olduğu belli.
Aa bir dakika bir dakika şuna bakayım.
Paralel bir şekilde aynı kalçaya doğru uzanıyor. Kalınlığından
Abi şuna bak ya.
İki tane omurilik bak nasıl geliyor. Vay be. Vay.
Bundan iki tane olduğu belli.
Can you jump?
My weight is heavy.
Can you run?
No run, uh, heartbeat is fast now.
Fast.
İki bacak ve dört kolu beraber taşıyan kardeşler kusursuz bir uyumla birlikte var olabiliyorlar, günlük işleri becerebiliyorlar.
So guys, this is your room.
Tırmanabiliyorlar, yazı yazabiliyorlar,
Kaç tane? İki tane kalp abiciğim. Ben burada size açık açık söyleyebilirim. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Kesinlikle. Bu buna, bunun beynine gönderiyor kalp, kanı falan. Kesin abi.
merdivenden inebiliyorlar, İşe elektrikli araçlarıyla gidebiliyorlar. Biri frenden, diğeri hızlanma pedalından sorumlu. Direksiyonu ise birlikte kontrol ediyorlar. İki farklı insan beyninin milisaniyeler içinde iletişim kurup koordine çalıştığı nadir bir durum bu.
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ electrical engineering ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ, Government job ਕਰ।
Government job.
You are working as an electrician.
Yes.
Yes.
How much salary do you earn?
Twenty thousand.
Twenty
Uh, do you get two salaries?
one
One salary.
Hah. Bir maaş alıyorlar. Ama iki kişi oku... Çok garip bir olay ya.
Do you have separate wallets?
No, single wallet.
But you have separate identities, right?
Yes, separate identities.
Identity. Identity.
What do you think about marriage? Do you want to get married in the future?
Huh.
No. Ah, yes.
Yeah, yes.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Birisi evlenmek istiyor, ötekisi evlenmek istemiyor. <laughs> Ne olacak?
What do you think about marriage? Do you want to get married in the future?
No.
Huh. Yeah, yes.
Ah, yes.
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 With this same person?
But uh, same.
Same, same. Age is uh, twenty-five and twenty-six, thirty.
After twenty-five years.
Do you guys want to marry the same person?
Yes.
Yes.
Same person.
Same person.
Person marriage.
Is there any jealousy between you?
ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਤੇ ਜੈਲਸੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੰਮ ਪ੍ਰਤੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਸ 'ਚ ਹੀ ਕੋਈ ਫ੍ਰੀ ਟਾਈਮ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਲਈਦੀਆਂ।
Are there any times that you don't talk to each other?
No.
ਨਾ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਹੁੰਦਾ।
Ulan bir dakika, bu videodan sonra ne izleyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'deydi bu herhalde. Hani böyle dört ayak üzerinde koşan bir kız vardı. Onu ben hatırladım. Yıllar önce görmüştüm. Onu göndersenize Discord'da. Onu izleyelim.
Busy schedule is very busy.
Schedule is very, very busy.
Did you ever
Oo, Game Bedel Onur. Hoş geldin canım kardeşim.
fight?
No.
ਹਾਂ, ਬਚਪਨ 'ਚ ਕੀ ਪਤਾ ਕੋਈ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ।
You said that you're gonna marry the same person.
Yes.
But what if one of you doesn't like her?
No.
No.
What kind of girls do you like? What is your type?
ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ।
İkizler iki farklı tişörtü terzide yan yana diktirerek
Bir şeyin de farkına vardım arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Birisinin sakalları tam çıkmış, ötekisi daha çıkmamış. Görebiliyorsunuz. Yani bu da sakallarını bırakmış bırakabildiği kadar ama bu tam, bunda tam gelişmiş, bunda gelişmemiş daha.
giyiyor. Tek bir bedene sıkışmış bu iki irade sahibinin kaderleri birbirine o kadar bağlıdır ki biri bir suç işleyip hapse düşse bu diğerinin kaderini de etkiler.
What happens when you do want to do different things? For example, one of you wants to sleep and the other one wants to be awake. How do you decide?
ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ,
ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ
Allah Allah. Abi benim çok ilgimi çekiyor bu ya.
ਵਾ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ।
ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ। ਕਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਜਾਗ ਫਿਰ ਦੋਵੇਂ ਸੋ ਜਾਈਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਥਕਾਵਟ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, tired.
ਕਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੀ ਜਾਗ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈ।
Basketbol makinesi oyununda Sohna'nın Mohna'ya atış fırsatı vermediğini ama Mohna'nın yaptığı tek atışta basket atabildiğini görüyoruz.
Do either one of you have a dominant character? Who makes the decisions?
ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਮੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਲੈ ਲੂ ਲੈਂਦਾ ਫੈਸਲਾ।
ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈ।
Who is more dominant?
No, I am not clever. Some some clever, intelligent is same brain.
Some some
Your intelligence level is normal?
no nine no no
No no high, no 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 low, average.
Who is more social then? I, I think Sohna is.
yes.
I think you are more social.
Yes.
Oturuş pozisyonunda Sohna Mohna'yı genellikle
Bununki, bunun konumu daha iyi. Çünkü bu biraz dik durabiliyor değil mi? Bu zaten dik. Vücutla biraz orantılı. Şu arkadaş biraz böyle daha değişik. Yanda böyle sürekli.
aşağı itiyor. Kimi zaman bu durumun farkına varan ya da rahatsız hisseden Mohna her ne kadar durumu eşitlemeye çalışsa da doğal pozisyonlarında Sohna daha yüksekte. Mohna hayatı eğri bakarak yaşıyor.
Tam da ondan bahsediyordum. Bak adam ondan bahsetti.
Have you ever been in love?
No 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 this no no
No no no no no no no girlfriend.
Have you ever fallen in love with same person maybe?
ਹਾਂ, yes. ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਨਾਲ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਹਨਾ?
ਨਾ ਨਾ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇੰਨਾ।
No no.
Vaktimiz yok. Evet. Bu arada arkadaşlar bu saatimi, akıllı saatimi çekilişte bugün vereceğim size. iki yüz kırk kişi arasında çekiliş yapacağım. Ünlem Raid yazdığınız zaman benim linkten oyunu indirip ilk yedi dakikasını falan eğitim kısmı bitireceksiniz. Çekilişe dahil oluyorsunuz. O kadar. Bedava bu arada. Haberiniz olsun. Ekranda gösteriyor işte kaç kişi oldu. Bakın.
Busy ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ, ਜਿਸ ਸਵੇਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ
ਆਈ ਆਈ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਸੱਤ ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ, get up.
Get
Şu an altmış bir olmuş. Ee, kaç kalıyor? Matematik mi şey değilim işte. iki yüz kırktan altmış bire çıkartın. O kadar kaldı.
Up ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ Breakfast ਕਰਕੇ ਤੇ ਜੋਬ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਵਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ
ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮ ਪੰਜ
Yere tükürdü bak, gördünüz mü? Yere tükürdü.
ਕਰਕੇ ਤੇ ਜੋਬ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
Soldaki. Bak gördün değil mi?
ਸ਼ਾਮ ਪੰਜ
Seven ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਰਾਤ ਦਾ ਡਿਨਰ ਕਰਕੇ ਬਸ ਪੈਣ ਦੀ ਕਰੀਦੀ Sleep.
Sleep now. This is a daily routine, daily routine.
Daily routine.
What are your hobbies?
E peki soracağım abi. Kakalarını yaptıkları zaman popolarını kim siliyor? <laughs> Nöbet mi yani? Devriye mi yapıyorlar? Kim yapıyor?
Phone games, mobile game.
Yes. No other activity is not possible.
ਹਾਂ, I was so schedule is very busy.
I uh, schedule is very busy now.
So you have the same phone
Çekilişe nasıl katılıyoruz? Ünlem raid yazın. Ünlem raid. Hemen link çıkacak. O linkten oyunu indiriyorsun. E, reklam engelleme falan varsa onu çıkart aradan. Bilgisayarına, telefonu artık neyse. Oradan oyunun ilk eğitim kısmını, tutorial kısmını bitiriyorsun. Bu kadar. Raid, ünlem raid, R A I D. Kod zorunlu değil arkadaşlar. Oyunu indirip ilk eğitim kısmını bitiriyorsun. İsmin dahil oluyor.
phone or you have separate phones?
Same.
Same phone.
You are playing uh, together then.
Yes.
Yes.
No, I am not playing. Mona is playing.
What are you doing when he is playing?
I was ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੈਠਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਵੈਸੇ ਤੇ Help ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਗੇਮ 'ਚ ਇਹਦੀ।
You help me game.
Do you feel the hunger at the same time?
Yes, ਇਹ ਜੈਨੇਟਿਕ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਏਗੀ ਹੋਏਗੀ। ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਫੀਵਰ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਅੱਠ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
If you eat something unhealthy, it goes to the same stomach. It
Hah, o konuya geldi şu anda. Abi güzel bir soru ha bak. M, M yedi M X birisi ölse, daha önce ölse ne olacak falan. Bence birisi ölse ötekisi de ölür diye düşünüyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Abi birisi ölse ötekisi de ölecek. Çünkü vücudun bir kısmını birisi kontrol ediyor. Öteki kısmını ötekisi kontrol ediyor. Evet. Ama yok, vücudu kim kontrol edecek? Yani bir kısmı o kontrol ediyor.
can make him fat. Do you watch out your diet?
ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਖਾਈਦਾ, ਇਕੱਠੇ ਦੇਖ ਕੇ, ਇਕੱਠਿਆਂ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ। ਹਾਂ, ਪੀਜ਼ਾ ਪੂਜ਼ਾ ਖਾ ਲਈਦਾ।
Kan dolaşımları aynı olduğu için ikizlerden biri şekerli bir gıda yediği zaman diğerinin de kan şekeri yükselebilir. Hatta birinin beyin ölümü gerçekleşirse diğerinin de yaşaması oluşabilecek muhtemel komplikasyonlar nedeniyle mümkün olmayabilir. Dışarı çıktığımız anda tüm dikkatleri üstlerinde toplayan Sohna ve Mohna iki bin üç yılında
Ulan var ya, bu tür şeyler hep Hindistan'da. Hep böyle garip şeyler Hindistan'da. Neden acaba?
Delhi'de doğduktan hemen sonra ayrılma ameliyatı umuduyla All India Institute of Medical
Ama <laughs>
Sciences Hastanesi'ne nakledildiler. Ancak doktorlar ayrılma ameliyatının bir ikizin hayatının kaybına yol açacağını söyleyince işlem başlatılmadı.
Allah yardım etsin.
If you had the choice to be separated, would you take that choice?
No no separate.
No, I am not separated.
ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ, ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ,
ਨਾ ਚਲੋ ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਕੀਤਾ, God is God gifted,
ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਬਣਾ ਤਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਰੀਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ
God thing.
How does it feel that not being alone anytime?
ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਆਪਸ 'ਚ
Ama bak abi görebiliyor musun? Ciddi şakası yok bunun. Şu hallerinde ne kadar mutlular. Mutluluk kişisel bir seçenek arkadaşlar. Gerçekten. Mutluluk gerçekten kişisel bir seçenek. Biz veriyoruz onun kararını.
Joint ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ।
What is your life goal? What do you want to become?
Singing, singers, like singer, singing,
Singing like Arijit Singh,
Şarkıcı olmak istiyorlar. Oha şarkısı. <laughs> Bu komik. <laughs> Bir dakika bunu izleyeceğim.
singing.
singing like Arijit Singh.
Sesleri.
ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ
Ay vallahi. <laughs> Sesleri bayağı komik, evet.
ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ
ਦੀ ਰੁਚੀ ਆ ਜਾਂ ਚਾਹਤ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਕੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ।
ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਜੇ ਡਬਲ ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਕੁਛ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ।
ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਨਹੀਂ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਬਣੋ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਕਰੋ ਅਤੇ
ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖੋ ਅਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ
ਅਤੇ
Her zaman Tanrı'ya minnettar olun. Bak güzel bir şey söylüyor.
ਫਿਰ।
ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ।
Gözlemlerime göre Mohna daha meraklı bir kişiliğe sahip. Fırsat buldukça bir şeyleri kurcalamaktan geri durmuyor. Sohna ise daha baskın. Ortak kullandıkları telefon onun cebinde. Aramalara o yanıt veriyor.
ਯਾਰ ਉਹ ਇੱਕ
Onlarla olan diyaloğumda analiz sonucu görüyorum ki ikizler toplamda dört yüz on dört sözcük kullanırken bu sözcüklerin yaklaşık yüzde altmış beşi Sohna
Oha bizim arkadaş nasıl da hesaplamış baksana.
tarafından söylendi. İlginç olan şu ki Sohna ve Mohna aynı seksen bir sözcüğü birlikte söylediler. Yani konuşmalarının yaklaşık yüzde yirmisinde beyinleri benzer şekilde düşündü. Sağ ve sol bacağı ayrı ayrı yöneterek düşmeden yürüme eylemini gerçekleştirebilen ya da çarpmadan araç kullanabilen kardeşler koordine olmayı doğal bir süreç içinde öğrenmişler. Her ne kadar elektrikçi olarak çalışıyor olsalar da müzisyen olma hayaliyle yaşıyorlar. Yaşadıkları hayata görünürlük kazandırmak isteyen ikizler aslında farklı görünümlerinden çok daha ötede birer anlama sahipler. Onlar farklı kişilikleri olan amaç sahibi farklı insanlar. Sizden bir ricam var. Bu videoyu
Çekilişle ilgili bilgi alamadım. Last Mike. Tekrar söylüyorum. Ünlem raid yazın buraya. Ünlem R A I D. Oradaki linkten oyunu indiriyorsun. Telefona, bilgisayarına fark etmez.
Oyunun ilk eğitim kısmı var artık. Girdiğin zaman göster şunu yap şunu yap falan diyor ya. Orayı bitiriyorsun, bu kadar. İsmin dahil oluyor. Şu anda altmış yedi kişi yapmış onu. iki yüz kırktan altmış yediye indir, çıkart. O kadar kişi kaldı. iki yüz kırkı gördüğüm zaman durduracağım abi. Zaten şöyle bir saat sonra ben de oynayacağım oyunu beraber.
Videoyu iki şekilde beğenebilirsiniz.
Devam. Ve bilmeyenler için akıllı saatim, şahsi saatim, Raid Tactical Instinct saati iki yüz kırk kişi arasından birisine vereceğim. Bunu zaten ben Instagram'da çekiliş yapacaktım. Bu sponsorlu teklif geldi. Oynar mısın bunu falan. Evet dedim. Ulan yapmışken siz bana burada destek veriyorsunuz. Ben de size saati vereyim dedim ya. Gerçekten çok güzel bir saat. Akıllı saat. Ben akıllı saat istemiyorum abi. Akıllı saat beni sürekli saatime döndürttüğü için gittim kendime akıllı olmayan bir tane saat aldım. Bunu da size vereceğim.
Biri paralı, bir teşekkür
Saat gerçekten çok güzel. Türkiye şeyle beş bin T L. Gerçekten çok güzel bir saat. Ve e, onu bırak, şahsi saatim. Eğer e, Amerika Aynasız e, fanatiyseniz şöyle şahsi bir e, saatime sahip olacaksınız. Ama iki yüz kırk kişi arasında yapacağım bu çekilişi, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben ilk sponsorluk alıp pişman olmuştum sanki. İlk, bunu ilk aldığımda pişman olmuştum, evet. Ama o zaman, o zaman çekiliş yapmamıştım. Bu defa aldığımda dedim çekiliş yapacağım. Hiç olmazsa bunu bir şekilde size vermiş olacağım diye düşünerek aldım bunu.
butonu. Tabii ki ücretli beğeni butonunun yanında bedava beğeni butonu da var. Bu tür içerikleri beğenip beğenmediğinizi görebilmem
Abi bu çok güzeldi. Bir dakika, o dört ayakla koşan kız kimdi ya? Ee,